Çağrı Bey. Çağrı Bey. Hadi beraber. Gel. Özür dilerim. Tuğçe'cim.
Tolga.
Özür dilerim. Bekle. Estağfurullah, rica ederim. Bir dakika. Bir dakika geliyor. Buyursunlar. Hemen abi buyur. Biz teşekkür ederiz.
Oğuzhan Bey, Çağrı Bey beraber alalım gene.
Eyvallah, buyurun.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Kafa'nın 10.
Selamlar.
yılı neler söyleyeceğiz bugün için?
Evet. Kafa Dergisi'nin doğuşuna da şahitiz. Candaş abi hem abimiz hem en yakın arkadaşlarımızdan biri. Bugün de hakikaten nasıl 10 yıl geçti anlamadık.
Hı hı.
Bu geceyi de aslında hep beraber planladık bütün yaz. O yüzden biz olmazsak olmazdı diye düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hayırlı olsun nice 10 yıllara. Hele ki ülkede dergiciliğin artık neredeyse bitmeye yaklaştığı bir dönemde çok mutluyuz. Bu kadar başarılı, bu kadar tirajlı, bu kadar okunan, bu kadar kaliteli bir dergimiz olduğu için.
Hı hı. Siz neler söyleyeceksiniz Çağrı Bey?
Oğuzhan Bey'e sonsuza kadar katılıyorum.
<laughs> Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar katılacağım.
<laughs> Sonsuza kadar.
<laughs> Evet abi.
Bak yarın bir gün başka bir şey söylerim, saçmalarım. Sonsuza kadar katılma bana.
Ben öyle bir şey olacağına inanmıyorum. Kesinlikle arkadaşım her
Siz de yan yana
Peki, teşekkür ederim.
zaman katılıyorum.
gördüysek o zaman yeni projelerde geliyor demektir
Biz 24
Evet.
aslında.
saat yan yanayız.
Evet.
Evet, siz bizi görmediğinizde de yan yanayız.
Hı hı.
Şarkılar yapıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Çağrı Bey aranjesini yapıyor. Sevdiğimiz arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Bazen biz söylüyoruz.
Şarkılar veriyoruz, evet.
Her şey yolunda, çalışmaya devam.
Efendim hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle.
Çok teşekkür ederiz.
Hazal Hanım'la yeni bir ilişkiye başladınız. Bugün de onun da tiyatro
Magazin.
İlişki varsa ben böyle.
oyunu vardı. Evet. <laughs> Tiyatro oyunu vardı. Ziyaret etme şansınız oldu mu?
Tiyatronun değil, yeni dizisinin galası vardı.
Hı hı.
Sanıyorum bu son tatsız hadiseler yüzünden iptal oldu.
Evet, iptal oldu.
O yüzden bugün böyle bir garip tatsız bir gün yani.
Evet. Efendim herkes çok merak ediyor. İlişki nasıl başladı diye aslında. Çok gizli kapaklı oldu birazcık ve bir anda karşımızda görünce de biz de çok şaşırdık aslında.
Evet. <laughs> Ben böyle soruları cevaplarken hep utanıyorum Işık abiciğim.
<laughs> Evet. <laughs>
İşte nasıl yazıldıysa öyle başlamıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Her şey yolunda diyeyim. Çok şükür.
Hı hı.
Keyfimiz yerinde. Mutluyuz. Nazar değmesin.
Amin diyelim efendim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hep utanıyorsunuz farkındayım.
Kaçıyorum. Evet, utandım. Benim yanaklarımı kızartma hadi ne olur.
O zaman tamam, teşekkür ediyorum.
Eyvallah bir tanesi.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.